Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu şekilde e, görmüş olduğunuz liflerimizi yapmıştım ben. Fikir e, olması açısından sizlerle de paylaşmak isterim arkadaşlar. Şu şekilde nazar boncuklu kese lifi yapmıştım ben şöyle. Şöyle takım lifimiz var. Ortaları, ortaları şöyle ince detaylı. Üç parçadan oluşuyor. Şöyle. Şu şekilde şöyle hızlı hızlı geçeyim. Bayağı var çünkü. Böyle yaptığım modeller var aralarında birkaç tane. Onları açıklamalar kısmına linklerini bırakacağım arkadaşlar. Yapmamı istediğiniz modeller de varsa söylerseniz yorumlar kısmından ya da beni Örgüm Hayalim Instagram sayfamdan takip edebilir. Oradan da yazabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Şu şekilde üzüm lifimiz. Şöyle. Şöyle kirazlı. Şöyle elbise kese lif arkadaşlar. Şu alt kısmı kapalı, isterseniz açık tutabilirsiniz. Şöyle. Hem renkler açısından hem de model açısından, fikir olması açısından arkadaşlar bu şekilde sizle paylaşmak istedim. Şöyle yine terlik şeklinde şemsiyeli, yuvarlak şemsiyeli, <clears throat> şöyle tek tek motifli arkadaşlar. Şöyle şu tarafa alayım. Şöyle üç boyutlu deniliyor. Bazı liflerin adlarını biliyorum, bazılarını bilmiyorum. Şöyle elbise lifimiz, bunun alt kısmı kapalı değil, açık. Şöyle elbise şeklinde. Bunda iki tane var aynısı. Şöyle yuvarlak. Şöyle koyayım. <clears throat> Yine aynısından. Şu şekilde. Biraz daha büyük. <clears throat> Şu şekilde kare. Aynısının lila rengi.
Bu şekilde kese şeklinde nazar boncuğu. <clears throat> Aynı şekilde böyle bunun bir boy küçüğünü yapmışım. Şu şekilde yuvarlak lifim var. Kırmızı, bu da turuncu. Şu şekilde kalpli. Ters koymuşum. Şu şekilde şöyle bir de rengarenk. Bunlar da bu şekilde. Daha bitti mi? Bitmedi tabii ki. Şöyle nazar boncuklu yuvarlak. Yuvarlak diye de şöyle altıgen lifim var. Bunları üçlemişim. Şöyle yine kese liflerimiz var. <clears throat> Bunları çıkarttım, şimdi gıcık tuttu. Şu şekilde. Şöyle arkadaşlar. Yine şöyle bir bir değil üç tane lifimiz var. Şöyle de gösterebilirim. Şöyle birkaç tane daha vardı. Şöyle çilek lifimiz var arkadaşlar. Çilek deniliyordu bunun adına. Bildiklerimi sadece söylüyorum zaten. Şu şekilde kese şeklinde. Çilek lif. Bunlardan da böyle mavi, lila, sarı, koyu sarı ve beyaz. Böyle bu şekilde. Şöyle yelpaze sanıyorsam, yanılmıyorsam yelpaze, şöyle üç boyutlu yelpaze lifimiz. Bunda böyle pembe, yine pembe ve lilalı beyazlı. Renkler de size fikir olması açısından da paylaşıyorum arkadaşlar. Bazen insan tereddütte kalabiliyor, yani ne renk yapsam, nasıl bir şey yapsam diye. <clears throat> Şu şekilde kar tanesi arkadaşlar bu. Kar tanesi lif yuvarlak ve kare. Bu da kar tanesi miydi tam hatırlayamıyorum. Bu şekilde. İşte sarısını, turuncusunu şöyle ve lila.
Bu renklerde yapmışım. Şöyle kese liflerimiz var. Minik kese lifler. Bunları da ben daha önce yapıp anlatmıştım. Bunu da linkini bırakacağım. Şu şekilde üç tane, üç renk yapıldı. Şöyle rengarenk elbise liflerimiz var şöyle. Yeşil, evet, mavi, bebek mavisi galiba, mor mu? Kırmızı da. Şöyle turuncu krem ve mavi beyaz. Bunlar bitti. Bu şekilde. Bunu da yapılmazsa çok kolay, çok zevkli yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde yeşilli yaptım. Yeşilli daha çok yakışacağını, daha güzel yakıştı. Farklı renklerde de yapanlar var. Ben yeşil olarak yaptım. Şöyle üç tane. Bunlar var. Bunların da yapımını anlatmıştım ben. Bu şekilde sarı ve yeşil. Bir de şöyle bir modelimiz var. Ee, şunlar var. Şöyle. Bunlar da parça parça yapılıp hani artan iplerinizi değerlendirmeniz açısından parça parça yapıp ekleyebiliyorsunuz. Bu şekilde de. Şöyle yine üç boyutlu modelimiz var. Pardon. Evet. Şöyle şemsiye ipimiz var. Şöyle şunlar da bile kalan iplerimizi değerlendirmemiz açısından şöyle beyaz dilimler yapıp etrafına farklı renklerde yaparak bu şekilde bir model oluştu. Yine şöyle bir modelimiz var. <clears throat> Ve şu üç boyutlu küp model arkadaşlar. Bu bayağı bir tutulan bir modeldi. Şöyle üç boyutlu. Yapımı gayet kolay ve zevkle giden bir model arkadaşlar. Evet arkadaşlar. E, liflerim bu kadar da diyeceğim ama bu kadar değil aslında. Şurada bir lifim daha vardı, pardon. Şöyle araba şeklinde lifim de var. Şöyle. Şöyle de bir ayıcık lifim var.
Araba ve ayıcık. Şöyle keser ipimiz var. Malum oğlum Fenerbahçeli istemişti. Ee, bir de şurada kelebek ipimiz vardı. Bu da çok yapılan ve çok tutulan bir modeldi arkadaşlar. Böyle kendinize yapabilir ya da örüp satabilirsiniz. Zaten o yüzden fikri olsun amaçlı koydum arkadaşlar. Bu şekilde bu da. Şu şekilde de bir lifimiz var. Evet, bu da bayağı biraz büyük ama şöyle kırk yama, hani artan iplerinizi değerlendirmeniz açısından şu şekilde bir model arkadaşlar. Şunu göstermiştim. Bunu göstermiştim. Şöyle yuvarlak bir model var arkadaşlar. Bu da bayağı yapılan ve tutulan bir modeldi öncelerden. Şu an tam olarak yapan var mı bilmiyorum ama hani bir ara çok gerçekten tutulan, çok çabuk yapılan, çok da e, kolay bir modeldi diyeyim. Şöyle bir modelimiz var. Ve son olarak da şöyle bir model. Evet. Modellerim bu kadardı arkadaşlar. Ee, beni Örgüm Hayalim Instagram adresimden takip edebilirsiniz arkadaşlar. Oradan soru ve görüşlerinizi iletebilirsiniz. Evet. Bugünlük videom, pardon, bugünlük videom bu kadardı. Bir dahaki videolarımda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.